Evolution.
Hepinize selam dostlarım arkadaşlar, gördüğünüz gibi efsane bir claimle karşıdayım arkadaşlar. Şu anda claim'in tam olarak 3 saniyesi var. Hadi patlıyor, patladı patladı. Bu arada hadi bakalım girelim. Chest'lerden bir şey çıkmayacak muhtemelen. Bu ne ya abi? Aa, ne kadar ihtiyacıma yarayan bir şey. Abo abo abo, bu ne ya? Abi hiçbir şey çıkmadı cidden yani. Bu arada envanterimdeki setler arkadaşlar tamamen VS'den kalan setler. VS hatta demin bir. Hatta en son belki videoda çıkmıştır bilmiyorum. Denk gelip de öyle görebilirsiniz yani. Baba hemen nereye çıkıyor sen? Ne kadar şeysin sen? Ne kadar adi bir insan oldun başımıza ya. Bir şey var mı bari? Hiçbir şey yok. Hadi aşağı inelim o zaman. Herkes buraya çıkıyor Allah'ım. Hiçbir şey yok. Nereye geliyorsunuz kardeş? Baktım chestlerin içine. Hiçbir şey yoktu bu arada. Abi bu arada burası arkadaşlar Hybrid Farm. Burada açıklama kısmında Discord linki mevcut arkadaşlar. Ekip alımlar başladı, tekrardan haberiniz olsun söyleyeyim. Bu arada adam aşağıda muhtemelen yerin altına doğru kazdı. Claim atma süresini bekleyecek sadece. Zaten aşağıda da bir yer olmadığına göre SP yerinde de bir şey yoktu. Yani gösterebileceğim muhtemelen en çok bu vardı arkadaşlar. Yapacağım da bir şey yok şu anda. O zaman hızlıca ikinci claim'imize geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi ikinci claim'imize geldik. Arkadaşlar burası efsane şekilde doluydu. Arkadaşlar ben tam olarak patladıktan bir yarım saat sonra geldim. Kimse gelmedi arkadaşlar. Okul zamanı tabii koştuğum zamanda yani. Herkes okulda olduğu için de kimse gelmedi. Şu an chestimde çıkan her şey oradan çıktı arkadaşlar. Tabii bunlar hariç, üsttekiler harici. Her şey oradan çıktı. Bak arındırma 4 kılıcından tut arkadaşlar. Burada bir sürü ipeksi kitaplar falan var. AR tabi oradan da çıkmadı. AR'de de çıkmadı oradan. Bir sürü kürekler, mürekler, baltalar arkadaşlar. Hala chestimde envanterim dolu. Bakacak yer de bulamıyorum yani. Bak bu arada chestimde de bu Ender chestimde de bu kadar şeyler dolu. Yani bayağı şey çıktı. Hala da çıkmaya devam ediyor. Ben yani bilmiyorum, tam bakabildim mi, emin olabildim mi? Onu da bilmiyorum arkadaşlar yani tam bakamadım chestlerin hepsine. Arda sen bir şeyler bulabildin mi Arda?
Ben 3 tane kırılmazlık kitap bir de bir stek altı 7 tane
Hı hı. Onlar da iyi Arda. Onlar da iyi. Aşağı tarafa indik mi Arda biz bu arada? İnmedik Arda. Baltan var mı? Kazma kazma işte, balta demişim ya.
var.
Aşağı tarafı kazsana birader. Aşağıda da yer var arkadaşlar ama buradan bir şey çıkacağını zannetmediğim için de hiç bakmadım bile. Açıkçası hiç umurumda bile olmadı burası. Direkt buradan geldim arkadaşlar. Millet dedim herhalde birisi gelmiş buraya. Almış ve satmak için setimi metimi çektim ama kimse yoktu. Geldiğimde kimse yoktu arkadaşlar yani açıkçası işime geldi bu da. Baktım her şeyi ben aldım tertemizinden. Yani siz de böyle okul saatlerinde CL koşup bu tarz şeyler alabilirsiniz arkadaşlar bana göre yani ben size sadece tavsiye veriyorum. Tabii şu anda bu sesimizi açalım. Oyunun sesi de gelmiyor. Abi başka bir şeyler var mı o chestlerde Arda? Kıralım mı diyeceğim de oyun kasar ya. Arkadaşlar bu arada geldim hızlıca. Arkadaşlar CL'den SP MP çıkmadı. Keşke çıksaydı diyorum. Arda bu arada seni kırdıklarınız çok fena kasıyor oğlum. Ne yapıyorsun lan? Oyun kasıyor. VS MS de atamayız. Dur kırma kırma. Verdin mi?
Oğlum bugün bayağı az kişi var ya.
Şimdi arkadaşlar üst tarafa çıkıyorum. Üst tarafı göstereceğim size bir. Yani üst taraftaki farm cidden diyorum çok tuhaf bir farm yani. Bilmiyorum böyle. Arda sen ilk defa böyle bir farm gördün mü? Ben ilk defa görüyorum açıkçası yani. Böyle çok garip bir şey.
Adam bence hepsini yarıda bırakmış gitmiş.
Aynen. Bu arada sağ üst tarafta casus fotoğrafını mutlaka göstermişimdir. Onu da görün arkadaşlar. Yani gelmek istiyorsanız buyurun gelin. Belki almamışım, belki almışımdır. Yani hiç belli olmaz benim işim. O yüzden <laughs> bence gelmenizi tavsiye ederim. Açıkçası bilmiyorum. Sadece ortadan bir claim aldım. Uzatmam gibi bu CL'ye çünkü.
Kötü duruyor ya. Sevmedim. Benim tarzım değil pek. Ama bu arada üst tarafta bir camlı bir yer yapmış ama sanırsam orası afık noktasıydı. Farm da böyleydi arkadaşlar. CL'de böyleydi daha doğrusu. O zaman hızlıca 3. klimize geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi 3. ve son klimize geldik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 30 saniyesi var klimin. Burası arkadaşlar 49 CL ama bayağı trollenmiş bir 49 CL. Yani baktım bayağı etrafına. Burayı muhtemelen almayacağım. Haberiniz olsun da söyleyeyim. Çünkü bak buralar düzgün gibi gözükebilir ama buralar full trollenmiş arkadaşlar. Hem de yarısı kabak yarısı hibrit tarzı bir şey. Ben de anlamadım yani, o yüzden almayacağım. Anlamadığınız şeyi de almayın yani. Öyle bir lafımız vardır biliyorsunuzdur. Şimdi kazmamı çektim arkadaşlar. 6 saniyesi kaldı. Alt tarafta chest odası var. Direkt oraya gireceğim. İnşallah kimse de gelmez. Şu anda setsizim gene. <laughs> Şu an millet şey diyor. Dercay niye set çekmiyorsun falan diyor. Arkadaşlar set çekmeye gerek duymuyorum açıkçası bu tarz claimlerde. Zaten çöp gibi bir şey yani claim. Bakar mısın? Hiçbir şey de yok zaten yani. Ne gereği var? Gidip niye çekeyim ki? Yani öyle bir durum var. Böyle bakalım bakalım. Hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok arkadaşlar. Hiçbir şey yok. Yok be, hiçbir şey çıkmadı. Bunları kırayım. Bir ara titanyum çıkmıştı bunların içinden. <laughs> Şansını denemeye çalışalım arkadaşlar yani en fazla ne olabilir ki? Oo, buralar altı şeymiş zaten. Başka bakmadığımız bir yer var mı? Sanırsam yok. Bir üst taraflara çıkıp bakacağım arkadaşlar. Hemen chest'imize de emanetimizi koyalım. Örsü de koyalım chest'e. Şöyle bir chest diyelim. Şimdi arkadaşlar farm böyle. Biraz garip bir farm, bilmiyorum. Alır mıyım pek fazla. Ortasını atarım muhtemelen sadece. O yüzden ondan dolayı şimdi zaten başka CL'lere de giderim yani. Neden olmasın ki arkadaş, bu zaten ortaları düzeltilirse aslında yapılabilir, bilmiyorum ya. Gene de sizin düşünceniz nasıl bilmiyorum. Bir yorumlara yazarsanız da çok güzel olur arkadaşlar. Ben bilmiyorum buraya satılır mı, para eder mi? Çünkü buraya alsam bile ne anlam var ya? Her yer trollü. Yarısı kabak. Bak hatta yarısından çoğu kabak burası. Hibrite çevirmeye çalışmış adam ama bazı yerleri de bayağı trollü. Ne anlamı var almanın burayı? Yani bilmiyorum. <laughs> Yorumlara bunu yazarsanız çok güzel olur arkadaşlar. Düzeltmesi çünkü bayağı uzun sürer gibime duruyor burası. Ondan dolayı hiç almaya gözüm yok. Ondan dolayı burayı es geçeceğim. Şu üst tarafa da çıkıp bakayım. Bir şey yoksa zaten hafiften videonun sonuna geliriz arkadaşlar. Bakalım böyle. Evet, hiçbir şey yok arkadaşlar. O zaman arkadaşlar yavaştan videonun sonuna gelelim arkadaşlar. Güzel bir like patlaması bekliyorum arkadaşlar. Kusura bakmayın 3. claim'de fazla bir şey çıkamadı. Yani bu benim elimde olan bir şey değil. Zaten benim claim'im de tak şurada duruyor bak. Direkt sabahın erken saatlerinde koştum. Sizlere yeni video atmak için. Kaç gündür video atmıyorum da onun için de kusura bakmayın arkadaşlar. Çünkü bayağıdır video fikri gelmiyordu aklıma. Bitmiş claim çekeyim dedim o zaman. Yapacak da bir şeyim yok. Güzel bir like patlaması bekliyorum. Abone olursanız, yorum atarsanız, destek verirseniz efsane olur arkadaşlar. Biliyorsunuz ki her like Lenforce'un okul açtı çıkıyor. Her like 1 lira arkadaşlar. O zaman görüşmek üzere. Bay bay.